Sapanca'da bungalov tatili kabusa döndü. Gizli kamera tespitinde bu işaretlere dikkat edilmesi gerekiyor. Ramazan Bayramı tatilini geçirmek için Sapanca'da bungalov kiralayan bir aile yatak odasının ampul içine gizlenmiş bir kamera buldu. Jacuzzi'yi de gören konumdaki gizli kamera aileyi dehşete düşürürken olay sosyal medyada büyük tepki topladı. İstanbul'da yaşayan ve Ramazan Bayramı tatili için Sakarya'nın Sapanca ilçesindeki bungalov kiralayan bir aile konakladıkları yapının yatak odasında ampul içine gizlenmiş bir kamera fark edince büyük bir şok yaşadı. İddiaya göre hem yatak odasını hem de jacuzziyi gören konumda yer alan gizli kamera üzerine aile polis merkezine giderek şikayette bulundu. Emniyet ekipleri olay yerine gelerek bungalovda bulunan tüm elektronik cihazlara el koydu ve inceleme başlattı. Olayın ardından yaşadıklarını sosyal medyada paylaşan MK, "Evinizde oturun ve güvenilir yerlerde konaklayın. Lütfen benim düştüğüm duruma düşmeyin. Bu işin peşini bırakmayacağım ama 7 yaşındaki kızım sabahın 6'sında asayiş ekipleriyle birlikte Sapanca İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde saatler geçirdi. Yazıklar olsun size. Özel hayatı ihlal eden bu işletme ertesi gün yerimiz müsaittir, misafirlerimizi bekleriz şeklinde yayın yaptı. Gizli kameraya dikkat, benden söylemesi ifadelerini kullandı. Konuya ilişkin yapılan açıklamalarda Sapanca Villa ve Bungalov İşletmecileri Derneği Başkanı Ali Safa Alaçam ise yaşanan olaydan dolayı üzgün olduklarını dile getirerek şu an kamerayı kimin yerleştirdiği belli değil. Sabotaj ihtimali dahil tüm olasılıklar değerlendiriliyor dedi.